Evet arkadaşlar, Delta Motor'dan herkese merhaba. Şu an Türkiye'de Dominar 400'ün stoğu yok gözüküyordu sitesinde. Fabrikada şu an stok yok ama Gaziantep'te eğer arayan bulamayan arkadaşlar için bir tane var. Burak Motor Gaziantep'in içerisinde. Elinde bir tane var ve aldığım bilgiye göre 2023 yılına kadar gelmeyecekmiş. 2023'te bunların daha önceki videolarımda bahsettiğim yeni versiyonu, yani aksesuarlı versiyonu, işte arka çanta demirli, camlı, elcik korumalı versiyonu gelecek. Eğer şu an almak isteyen varsa ve stok bulamıyorsa Burak Motor Gaziantep'ten satın alabilirler. Telefonla arayıp iletişim kurarsınız. Onlar bir şekilde kargoyla falan filan Burak bir şekilde, Enes pardon, bir şekilde ayarlıyor. Yeşil de gayet güzel. Simli bir yeşili var motorun ve değişik güzel bir yeşili var ya. Çok tatlı duruyor yeşilde. Yani dikkat çekmeyi seven arkadaşlar için yeşili güzel. Bunu alacaksın abi, bir yeşil jant şeridi çekeceksin. Bu motor çok başka, bambaşka olabilir. Evet, buradan da Burak Motor'a yeni dükkanının yeri hayırlı olsun diyoruz. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.